Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. 25.2.2021 tarihinde küresel iklim değişikliği etkilerinin en aza indirilmesi, kuraklıkla mücadele ve su kaynaklarının verimli kullanılması için Meclis Araştırma Komisyonu kurulmuştu. Meclis Araştırma Komisyonu'nun 300 sıra sayılı raporu Aralık 2021 tarihinde görüşülmüş, alınması gerekli tedbirler sıralanmıştı. Bu hafta başında ise Tarım ve Orman Bakanlığı'nın koordinasyonu ile Beştepe'de Ulusal Su Verimliliği Seferberliği başlatılarak tehlikeye bir kere daha dikkat çekildi. Sayın Emine Erdoğan da konuşmasında damlaya damlaya çoğalarak yaşanabilir bir gelecek için umudu yeşerteceğimize inanıyorum ifadeleriyle ülke satında su verimliliği seferberliği başlatıldığına dair sözler söylediler. Peki uygulamalar ve gerçekler nedir? Çarpıcı bir örneği kendi memleketim Antalya Elmalı'dan vermek istiyorum. Elmalı'da yüz binlerce, yüz binlerce dönüm 1050 kotunda Türkiye'nin en önemli ovalarından birisine sahiptir. Bu ovanın en güneyinde Avlan Gölü, 10.000 dönüme yakın Avlan Gölü, yine en kuzeyinde de 20.000 dönüme yakın Karagöl bulunmakta ve batıda Çayboğazı projesinden bu yüz binlerce dönüm arazi sulanmak için uğraşılmaktadır. Çayboğazı Barajı yetersiz olduğu için ancak bu ovanın 1/4'ünü sulayabilmektedir. Fakat bunun değişik bir hikayesi vardır Elmalı Ovası'nın. 50'li yıllarda göç edenlere iskan amacıyla 20.000 dönüm Karagöl'ün 10.000 dönümü tahsis edilmişti. Yanlış bir karardı. Çünkü burası göl oluşan bir alandı. Elmalı kapalı havza olduğu için, dağlarla çevrili olduğu için 6-7 ay boyunca bütün sel suları, taşkın suları bu ovanın çukur olan yerlerinde birleşerek Avlan Gölü'nü ve Karagöl'ü oluşturur. 50'li yıllardaki iskan edilenlerin feryatları üzerine 70'li yıllarda DSİ Karagöl'ü Avlan Gölü ile birleştirerek bir kanal açmak suretiyle bu suları, taşkın sularını Finike'ye deşarj etmiştir. Bu suların miktarı 150 milyon metreküptür. Her yıl deşarj edilen suyun, Elmalı'da biriken suların miktarı 150 milyon metreküptür.
Bu suyu 10 yıllardır DSİ eliyle düden dediğimiz çatlaklara vermek suretiyle yeraltı fay çatlaklarına yok ederiz. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir örnek yoktur. Bakın, bunlar düdenlerin üzerindeki savaklar ve kapaklar. DSİ kapakları kaldırmak suretiyle bu suların düdenlere verilmesini 6-7 ay boyunca sağlamaktadır. Düdenler nedir dediğiniz zaman, bu da düdenin bir örneği. Dağların arasında fay kırıkları. Bu suların nereye gittiğini kimse bilmez. Yani Elmalı'da içilir kalitede 150 milyon metreküp suyu her yıl 10 yıllardır DSİ eliyle tahliye ederler. Kalan 5 ayda yaz aylarında Elmalı yağmur duasına çıkar. Kuraklıktan ormanlar kurumaya başlamıştır. Tarım yapılamaz hale gelmiştir ve bu suların hala tahliyesi devam etmektedir. Değerli milletvekilleri, bizler ve bütün dünya kuraklığa karşı, küresel iklim krizine karşı önlemler alırken, Türkiye'de de bu konuda her türlü çalışma yapılır denirken, bütün uyarılarımıza rağmen Elmalı'da bu su tahliyesi sağlanmakta ve yok edilmektedir. Bu bir insanlık ayıbıdır. Bunun çözümü araştırma sonucu bir kamulaştırmayla, Karagöl'de bir kamulaştırmayla çözülebilir. Bir baraj yapımıyla çözülebilir ya da sürekli Avlan Gölü beslenmek suretiyle ve Çayboğazı projesine ters besleme yoluyla Elmalı Ovası sulanır hale gelebilir. Ama bütün bunları yapabilmek için gündemi oluşturmak ve bu konuda bir tedbir aramak gerekir. Bugün yaşamsal önemi olan sularımızın verimli ve akılcı kullanılması, kamuoyunun bilgilendirilmesi, sorumluların göreve davet edilmesi adına meclis araştırması istemek zorunluluk olmuştu. O nedenle hem meclisimizin desteklerini bekliyorum, saygılar sunarak sözlerimi sonlandırıyorum.